Arkadaşlar merhaba, selam, nasılsınız? Biz bugün e, Seda, Rıdvan ve ben, şunu bir boşalayayım. Seda, Rıdvan ve ben Fatih'e gidiyoruz. Neden gidiyoruz? Çünkü kına elbisesi alacağım. E, kına elbisesi derken kaftan alacağım sadece, bindallı alacağım. E, çünkü neden? Zaten kınayı biliyorsunuz ki evde yapacağım arkadaşlar. Ekstra iki tane kıyafet giymek istemiyorum. E, ondan dolayı da sadece kaftan alayım istiyorum. Biz zaten Yasemin'le konuşmuştuk. Jasmine kaftan diye. Gidince göreceksiniz. E, ondan alacağım kaftanlarımı. Çok güzel kaftanlar var. Bu arada e, ışık söndü, şöyle yapayım. Bu arada Yasemin'de çok güzel kaftanlar var gerçekten. E, o yüzden de oraya gidiyoruz. Kaftanımızı alacağız ve kına elbisesi olayı da bitmiş olacak bu sayede. Eee... Bir türlü ışığı ayarlayamadım. Şimdi Rıdvan'ı almaya gideceğiz. Oradan da Fatih'e yolculuk. Seda da bizimle birlikte geliyor. Dün ev berbat bir şekildeydi arkadaşlar ama onu şu anda söylemeyeceğim. Onu gidince göreceksiniz. Eve bugün gider miyim? Belki bu akşam bir uğrarım. Ondan sonra da selam.
Selam.
Ondan sonra da size de gösteririm. Dünkü evdeki <laughs> olayları görmeniz lazım. Şimdi ben görmesinler mi?
Bence görmeyin. Yani eski halini göremeyecekleri için.
Evet, fotoğrafları var ama gösterebilirim. Şimdi ben kamerayı kapatayım. Sonra Rıdvan'ı aldıktan sonra şoför koltuğunu ona devredeceğim. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle koyayım sizi. Ee, biz şu anda Avrasya Tüneli'ne geldik bile. Çok az bir yolumuz kaldı. on sekiz dakika gösteriyor. Ee, Rıdvan da yanımızda. Rıdvan Seda'nın geleceğini <laughs> bilmiyormuş.
Hı hı.
Ben sana söylemiştim ama Seda da gelecek diye sanki.
Yok, belki uykulu falan bir şey yapmıştır.
Hmm, Seda da arkada, sen bağımsız.
Ama şu an dört kişiyiz arabada.
Şu an arabada dört kişiyiz. Bebişimiz de var.
Yok.
Avrasya Tüneli'nin şeyi, polisi. Arkadaşlar biz şimdi Fatih'e geldik. Jasmine Kaftan'a. Şimdi içeriye gireceğiz. Yeri de çok basit, bu Vizyon Lamira'nın hemen üstünde. Burada Murat'ın düğünündeki elbisemi ben buradan almıştım. Şimdi hatırladım görünce.
Biz şimdi geldik arkadaşlar. Çok güzel kaftanlar var burada. Şöyle size birazcık göstereyim. Şunun işlemelerine bakın. Harika. Şöyle de var mesela. Bunun da kollarını çok beğendim. Kolları çok güzelmiş. Ay pardon. Sonra şöyle laciverti var. Yine baş aksesuarı falan da içerisinde. Nasıl Seda?
Çok güzel. Ama insanın aklı karışır.
Evet işte. Yani aklımda bir renk seçeneği de yok. Aa, o da çok güzel.
Çantanın işlemeleri de güzel.
Harikaymış. Pembe, pembe mor almayacağım bu <laughs> sefer, karar verdim.
E, abiyenizin rengi belli mi?
Ee, abiye giymeyeceğim.
Tesisler güzel oluyor genelde.
Şöyle biz Hayat Sosyal Tesislerine geldik. Çok güzel burası. Şimdi bir yemek yiyeceğiz. Yemeklerimiz geldi. Biz böyle Seda'yla e, balık yiyoruz. Rıdvan da balık sevmediği için çoban kavurma yiyor. O zaman bize afiyet olsun. Şimdi sırada tatlılar var. Çok güzel bir tatlı geldi. Tahinli sarmaymış bunun adı.
Ben seçtim.
Seda seçti. Afiyet olsun.
Benim çıtır böreğime benzemiyor mu?
Ben yemeyecektim ama e, tadına bakacağım galibası. Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. E, Rıdvan beni buraya bıraktı. Sonra da Seda'yı bırakmaya gitti. E, şimdi size ne göstereceğim. Dün ben buraya gelmiştim ama dün vlog çekemiyor, çekmiyordum yani. Çok yorulmuştum. E, dünkü yüzden çekmeyeyim. Dün neler yaptığımı göstereceğim. Bir de duvarımıza dolap e, dolap yapıldı. Ama dolapla ilgili bayağı sıkıntı yaşadık. E, onu göstereceğim şimdi size. E, şöyle kamerayı çeki, çevireyim. Onları bir göstereyim. Bir anlatayım size istiyorum.
Şimdi biliyorsunuz ki öncelikle buraya bir dolap yapacağımı, yaptırmak istediğimi söylemiştim. Dolabımız tam e, peteğin üstüne denk geldi. Kapı falan hiçbir şekilde rahatsızlık vermiyor. Aslında çok daha güzel olacaktı eğer güzel yapabilseydi verdiğimiz marangoz. Şöyle hemen göstereyim. Tabii yerler berbat durumda. Zaten buraya gelmemin amacı o. Ee, şöyle şurada bir açıklık var. Şu an görebiliyorsunuzdur umarım. E, bu açıklık aslında daha berbattı. Şu anda bunu Bahadır'la Muratlar dün gelip kapattırdılar. Bakın şurada bir açıklık var, görüyor musunuz? Orası komple yukarıya doğru o şekilde açıktı. Onu işte Muratlar bir şekilde ayarlamaya çalıştılar ama hala daha açıklık var. Açıkçası bunun sağlamlığıyla ilgili birazcık şüphelerim var. Ama Bahadır bayağı asıldı, dedi ki bu sağlam, buna hiçbir şey olmaz, merak etmeyin dedi. Şöyle içini de açayım. Bakın şimdi her yerden delik deldi. Bunu duvara tutturabilmek için. Sonra en üstünü gösteremeyeceğim ama şurada bir delik var, bakın. Şöyle göstereyim, yakınlaştırayım. Şurayı deldi yukarıya sabitlemek için ama onda da başarılı olamadı. Ve dolabı da mahvetti yani, öyle söyleyeyim. Ee, Muratlar bunu yaptıktan sonra da şöyle bir sıkıntı ortaya çıktı. Bu sefer de kapağında bir yamukluk var. Kapağı şöyle yandan göstereyim. Bu şekilde açık görünüyor. Ee, bunu ne yapacağız bilmiyorum. Aslında dediğim gibi bakın şimdi mutfağa çok güzel uyum sağladı. Aslında tam benim istediğim gibi oldu. Hiç de alanı daraltmadı. Yalnız e, bu sıkıntı benim canımı çok sıkıyor. Babam da dedi ki siz dedi hiç ellemeyin. Ben geleceğim. Güzel bir mobilyacı var babamın arkadaşı. Onu getireceğim dedi. Onu tekrardan baktıracağız, yaptıracağız. Siz sakın daha fazla ellemeyin dedi. Ben de tamam dedim. Bu da içinin rafları bu arada. Ee, şimdi yerler çok pis gördüğünüz gibi. Yerleri süpüreceğim. Ama önden önce size dün yaptıklarımı göstereyim. Dün bunların içerisine bakın, buralarda hep toz oldu. Buraların hepsini sileceğim. Buranın içerisinde geçen gün yıkamış olduğum kablarımı koydum. Bir de böyle raf yükseltici almıştım. Instagram'dan paylaşınca onu raf yükselticiyle birlikte yükselt dediniz. Ben de sizi dinledim ve o şekilde yaptım. Ondan sonra fırınımın bu camını açıp içini sildim. Ondan sonra şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Bu V I P Ahmet'in setleri var ya, onlardan aldım. Bunlar normalde üç boy. Bunun bir büyük boyu da var ama o büyük boyu buraya sığmadı. Aslında buraya sığsaydı çok güzel olacaktı. İşte buraya işte şekerimi, çayımı, mercimeğimi vesaire koy, koymayı planlıyorum. Bu da zaten un kovası. Siz demişsiniz ki hani V I P Ahmet'in setlerine koyun demişsiniz ama çok az oluyor. Bunu kullanmayı istedim ben. O yüzden de bunu aldım. Bunları da şimdilik buraya yerleştirdim. Ee, diğer gelecek olan baharat e, Kablarımı da yine buraya koyarım diye düşünüyorum. Buraya böyle baharatlık olarak kullanırım diye düşünüyorum. Ondan sonra yine bu dolaplarımın içerisine de böyle kaydırmazları koydum. Sonra büyüklerini de buraya koydum arkadaşlar. Şöyle hemen elimin altında olur işte. Buna çay koyarım. Buradan direkt alırım. Çay demlerim gibi düşündüm. E, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani şimdi bu dolabı eğer kullanabilirsem benim mutfakta çok güzel e, yer tasarrufu etmiş olacağım. Yani ekstradan bir şey yapmama gerek kalmayacak. Böyle gördüğünüz gibi şimdi çabucak buraları bir toparlayayım. E, kayınvalidemler gelecek çünkü onlar gelmeden önce buraları bir süpüreyim. E, temiz olsun ev. <laughs> Sanki misafirim gelecekmiş gibi hissediyorum kendimi. E, öyle. Siz de bana bu dolapla ilgili fikir verirseniz sevinirim. Sizce bu dolap çıkar mı, çıkmaz mı? Vallahi Bahadır asıldı. Dedi ki yani asla çıkmaz bu dolap dedi. Ama ben yine de güvenemiyorum ve şu görüntü var ya, şu görüntü. Şu görüntü beni benden alıyor. Sinir oluyorum. Neyse, takma Pınar, sen hemencecik şuraları bir hallet. Arkadaşlar dolabı güzelce sildim. Şöyle içerisine raflarını da yerleştirdim ama şöyle bir sıkıntımız var. Yine bir problemimiz var yani. Ee, normalde ben rafların içini böyle sıkı sık sık olsun istemiştim. O da demişti ki tamam ben hani buralara böyle delikler açarım, sen istediğin sıklıkla yerleştirirsin. İstediğim sıklık tam olarak buydu arkadaşlar. Ee, en azından hani e, böyle çok yukarılarında boşluk kalmasın, raf düzenleyicilerden kullanmak zorunda kalmayayım diye böyle istemiştim. Ee, evet, istediğim sıklık buydu ama şimdi bakın rafım yetmedi. <laughs> Ne olacak? Ee, yani buraya en az iki tane daha raf gerekiyor. Ee, iki tane daha raf yaptırırsak istediğim gibi olmuş olur. Şu en üstteki de o kadar yüksekte olmayacak. Onu daha da aşağıya indireceğiz. Ee, oraya da böyle benim fanuslarım falan vardı. Oraya en üstte onları koyarım diye düşünüyorum. E, bu şekilde oldu. Yani bilmiyorum ya. Bu dolap benim içime sinmedi ama kapatınca da fena değil. Şöyle göstereyim mutfağı. Fena durmuyor. Ee, bir de size ne göstereceğim bakın. Gelin içeriye gidelim. Bu arada perdeleri bu şekilde açtım, yani fonları açtım. Böyle duruyor, bir bakayım dedim nasıl görünecek diye. Yalnız şu taraftaki birazcık çok fazla olduğu için perdeyi de kapattı. O yüzden büyük ihtimalle fonları bu şekilde açık kullanmam diye düşünüyorum. Fonları böyle sabitli kullanırım. Ama perdelerimin iplerini açabilirim, değiştirebilirim. Bunlara karar vermek için de mobilyamızı bekliyoruz. Annem dedi ki mobilya bir gelsin. Ondan sonra dedi işte karar veririz dedi. Takarız, taksak mı, çıkarsak mı? Şimdilik hiç elleme, hiç oynama dedi. Mantıklı geldi bana.
Bir de bunu aldım arkadaşlar. Kendime abajur aldım. Hep internette bakıyordum abajurlara. E, dedim ki madem avizelerim <laughs> istediğim gibi olmadı, e, abajur alayım eve dedim. Böyle ayaklı olanlardan almadım. Küçük olanlarından aldım. Bunu direkt e, konsolumun üstünde televizyonun yanında kullanmayı düşünüyorum. Bu arada daha henüz televizyonumuzu da almadık. İnşallah onu da bu hafta içi alacağız. Böyle bir şey aldım yani. Trendyol'dan aldım bunu da. İsterseniz aşağıya linkini de bırakırım. Ee, siz de bakabilirsiniz. Mobilyama uyduğu için bu renklerden aldım. Az çok zaten mobilyamın <laughs> rengini siz de tahmin ediyorsunuzdur bence diye düşünüyorum. Ee, bu da bu şekilde. Ee, şimdi şöyle kamerayı kendime çevireyim. Başım çok ağrıyor arkadaşlar. Hapiştim ama geçmedi. Ee, galiba o deterjanlar bana bayağı dokunuyor bu arada. Çünkü alerjim çok azmış durumda. Zaten fark ediyorsunuzdur sürekli elim burnuma gidiyor falan. Ee, o yüzden de o yüzden ol, yani e, kullandığım deterjandan olmuş olabilir. Ekstra tetiklemiş olabilir. Ben şimdi eve gidip artık dinlenmeye çekilmek istiyorum. Zaten çok fazla bir şey de kalmadı. Dolabın içerisindeki kaydırmazları yaptım. Sadece iki parça kaldı yapmadım. Oraları da yapacağım. Ama artık dayanamıyorum yani, öyle söyleyebilirim. Ee, eve geçeyim, birazcık dinleneyim. Bugün böyle e, paso dinlenmek istiyorum. Eve geçince tekrardan görüşürüz diye düşünüyorum. Size başka ne gösterecektim onları düşünüyorum. Başka da bir şey yoktu herhalde. Her şeyi gösterdim. <laughs> Yalnız bu arada evimiz akşam güneşi alıyor. O da benim için güzel bir şey. Zaten daha önce de ev turu yaparken de söylemiştim. Ee, öğleden sonra güneş oluyor. Yazın biraz daha sıcak olabilir bu durum ama kışın iyi bir şey güneş alması. Ee, camlar da böyle açıkken bazı arkadaşlar demiş ki hani seni görenler olur ama şöyle söyleyeyim, benim hizamda hiç ev yok. Siz böyle yapınca görüyor olabilirsiniz ama onların hiçbiri benim hizamda değil. Tabii ki de bunu bu şekilde açık kullanmayacağım. Ama gönül rahatlığıyla gündüz, yani akşam ışık yanmadığı sürece bu şekilde kullanabilirim perdelerimi. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Bu arada alarmım çalıyor. O zaman hadi toparlanalım, eve gidelim, evde görüşelim. Arkadaşlar gitmeden önce bu sabunluğumla ilgili de bir şey söyleyeyim de öyle gideyim istiyorum. Ee, şimdi biz geçenlerde annemle birlikte gelinlik provasına gittiğim zaman e, Acar Home'da bu, e, bu sabunluğu görmüştüm. Ve demiştim ki ben bu sabunluğu alıyorum arkadaşlar demiştim. Sonra annemle aramızda şöyle bir konuşma geçti. Dedik ki gelinlik provasına gidelim. Ondan sonra dönüşte alırız dedik. Sonra hatta ben o e, V I P Ahmet'in saklama kablarını da oradan alacaktım. Sonra dönüşte biz tekrardan Acar Home'a gidip bunları almayı unuttuk.
Benim de çok hoşuma gitmişti. Biraz da bende acelecilik olduğu için Trendyol'a gireyim bakayım dedim. Trendyol'a girdim baktım. Acar sabunluk yazınca direkt çıktı zaten. O yüzden internetten Trendyol'dan hemen sipariş verdim. Ertesi günde elime geldi. Ee, bazı arkadaşlar var işte sen kimi kandırıyorsun, işte onu Pendik'ten almıştım falan diyen arkadaşlar. Söylüyorum ama e, sonrasında göstermiyorum. E, siz sanıyorsunuz ki işte yalan konuşuyorum. Öyle bir şey yok. Hiçbir zaman yalan konuşmadım size. Neden yalan konuşayım? Yani sonuçta bunu ha Pendik çarşıdan almışım, ha Trendyol'dan almışım. Ne fark eder? Çok önemli bir şey değil. Sabunluk yani alt üstü. Buna da bir açıklık getirmiş olayım. Bir de şöyle beton çivilerinden aldık dün. E, bu dolabı Muratlar oraya yerleştirirken e, lazım olur diye. Bunlarla da çerçevelerimi yapacağım. Ama işte çerçevelerimi hala bekletiyorum açıkçası. Koysam mı koymasam mı? Şimdi mi koysam, sonra mı şu dolap iyice takılsın ondan sonra mı koysam? Kararsızım. Neyse artık gideyim çünkü dayanamıyorum gerçekten. Bu da evden çıkan çöpümüz. <laughs> Arkadaşlar şimdi eve geldim. Ee, böyle çöp kovasıyla fırça almıştım, tuvalet fırçası. Bunları ebeveyn banyosu için almıştım arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz oraya normalde BİM'den almıştım ama onun çöp kovasıyla fırçası yoktu. O yüzden böyle Trendyol'dan da aldım. Bunlar da gelmiş. Artık yavaş yavaş neredeyse hiç eksiğim kalmıyor. Hatta kalmadı yani. Bir tek halılarımız eksik. Ee, böyle geldikçe de sizinle paylaşıyorum. Çöp kovamız da tam oldu. <laughs> Arkadaşlar sizle en son konuştuktan sonra bir uyumuşum tam üç saat. Yani o kadar e, kötü olmuşum ki herhalde günlerin yorgunluğu diyebiliriz. E, şimdi böyle ufak tefek bakıyorum işte nerede neyim var diye. Böyle bir fincan takımım vardı benim. Ben bunu unutmuşum tabii ki. Bunu eski çalıştığım iş yerinde bize öğretmenler günü hediyesi olarak vermişlerdi. Ve hatırlarsanız bir ara bu fincanlar çok modaydı. Hatta bende çok fazla vardı. Birkaç tanesini anneme vermiştim. Ama bunun kalitesi çok güzel. Yıllardır duruyor. Hiç kararma olmamış. Diğerlerinde hafif kararmalar olmuştu. Ee, bu şekilde bir fincan takımı. Yalnız bunun bir güzelliği şu, özellikle şu altındaki tepsiye ben bayıldım. Şöyle göstereyim size. Şöyle mesela hani tek kendime kahve yapacağım zaman falan bunu böyle bu şekilde kullanırım. Böyle keyif kahveleri içerim diye düşündüm. Çok hoşuma gitti ya. Böyle şimdi çıkardım. Bu arada Büşra gelecek, kahve içeceğiz. Diyorum ki Büşra'ya bunlarla şimdi servis mi yapsam yoksa diyorum evime mi saklasam? <laughs> Böyle bir kararsızım. Ee, bir de kahve makinemi falan eve götürmeyi düşünüyorum. Yıkayıp onu yerleştirmeyi düşünüyorum. Birkaç tane de fincan götüreyim diyorum. Çünkü malum orada iş yapıyoruz vesaire. Böyle bir kahve molası verme ihtiyacı duyuyordum hep. Ee, olmadı bunları götürürüm. Bir de kahve e, Bir de kahve makinemi de götürürüm. Yıkarım onları güzel. Kahve de alırım. Belki bunları orada bırakırım şimdi. Ee, zaten inşallah cumartesi günü mobilyamız gelecek bir aksilik olmazsa. Aksilik olursa da en kötü pazartesi günü gelecekmiş. Mobilya geldikten sonra hemen çeyiz alması yapılacak arkadaşlar. Eve yerleştireceğiz çünkü bir an önceki bu evdeki eşyalar da gitsin ki bu evi de düzenlememiz lazım malum. Öyle bunları size böyle göstermek istedim ama dediğim gibi çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Büşra gelsin şimdi onu da göstereceğim. O da böyle şeyleri çok sever. Arkadaşlar şimdi Büşra geldi ve Büşra ile ne yaptık biliyor musunuz? Benim bu günlük yemek takımı çıkardık. Bunu size gösterdim mi hatırlamıyorum ama belki hani çok aylar aylar önce göstermişimdir. Benim bu şekilde günlük yemek takımım var arkadaşlar. Ee, bu da kasesi. Hem yemek takımı hem hem yemek tabağı hem kasesi olarak geçiyor. Ayrıyetten kasesi yok yani çorba kasesi. Ben de Portland'dan böyle kaselerden... Yok açmana gerek yok Büşra, görünüyor.
Ben sana şeyle uğraşıyorum.
Gel gel. Böyle Portland'dan kaselerden almıştım. Böyle bunun üzerine koyup böyle yemelik. Gerçekten de sırıtmadı. Çok da güzel oldu. Büşra da diyor ki buna hiç gerek bile yok diyor. Yani zaten diyor günlük yemek takımında çorbayı da buna koyarsın. Ana yemeği de koyarsın. Sıkıntı olmaz diyor ama ben bu tabaklara bayılıyorum. Yani yıllar önce alınmış bir tabak ama gerçekten bence modası hiç geçmemiş. Yani bunun var ya Büşra, ben orta sona gidiyordum biz bunu aldığımızda.
Şaka gibi. Ama eskiler hep şimdi moda oluyor ya.
Orta sona kaç yaşında gidersin? on iki mi?
on dört.
on dört mü?
on dört.
on beş sene olmuş işte, otuz yaşındayım.
Hmm. Şaka gibi.
Ee, sonra English Home'dan da bu suplaları almıştım.
Çok sevdim ben bunları.
Şöyle Büşra çok sevdi. <laughs> Öyle diyor ki bunları düşünerek mi aldım? Ben de evet diyorum tabii ki. Bunun bir de böyle fincanı da var arkadaşlar. Ee, galiba bu böyle pasta seti olarak da geçiyor. Ama ben bunu günlük yemek takımı olarak kullanacağım. Bayıldım. Yani ha ikili ikili satılıyor.
İkili satılıyor ha.
Ben on altıya arkasında yazar Büşra.
Ne kadardı fiyatı?
yirmi liraymış. yirmi liraya almışım.
İyi.
Hı hı.
Kaç tane aldın?
on iki tane aldım.
E, ha on iki tane vardı mecbur.
Yani altı tane aldım. Bir tanesinde iki tane var ya.
Böyle altı tane aldım. Ha, güzel.
Hı hı.
Ama senin suplan çok oldu sanki ya. Değil mi?
Bir bu var. Bir annemin ördüğü var.
Bir de evde gördüm.
Bir, an, bir evde gördüğün var. Üç tane var aslında.
Ama üç tane de hepsinden kaçar tane var aşkısı, öyle düşün.
Bundan bir on iki tane var. Ondan evdekinden altı tane var.
Sevgi yengenin ördüğünden.
Onu bilmiyorum. Ya örüyor da kaça tamamlayacağız bilmiyorum.
Resmen şu an niye her şeyden fazla var diye sorguluyorum arkadaşlar.
<laughs> Ya şey e, mesela o evdekiler de buna uyar. Grili falan ya.
O da uyar.
Değil mi?
Aynen o da uyar. Güzel olur. Ben tabakları çok sevdim.
Ay çok heyecanlanıyorum. Aynen Büşra bu tabaklara bayıldı.
Böyle işte bunları buraya indirdik arkadaşlar. Öyle bakıyoruz, yavaş yavaş çıkartıyorum.
Bu tek kişilik mi?
Ha, onu tek kişilik almıştım. Onu da English Home'dan almıştım. Göstersene.
İyiymiş.
Göstermiştim ama modelini. Çok güzel, aynen.
Şöyle.
Bir de çarşafında krem rengi aldım.
Güzelmiş böyle.
Krem değil de o şu iç güllerinin renginden aldım. Çarşaf yok onda.
Ha, çarşaf da onun içinde.
Hı hı.
Bunda ne var sadece?
Onda yastık kılıfıyla nevresim var sadece.
Ha, sen ekstra çarşaf aldın.
Bir, bir de o var. E, iki tane tek kişilik aldım. Yeter. Aa, gerçi kayınvalidem de yaptı. Üç tane kayınvalidem yaptı. Beş tane tek kişilik şeyim var.
Hmm, iyiymiş.
Hı hı. Kayınvalidem yün yorgan yaptı tek kişilikleri. Onları o şekilde.
Ha, tek kişileri mi yaptın?
Ha, ben yün kullanamıyorum ya. Ben yün kullanamadığım için istemedim.
Sana dokunur zaten.
O da tek kişilikleri yaptı sağ olsun. Böyle işte kızlar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Ee, bunu sadece yeme- günlük yemek olarak değil, pasta servislerinde de kullanacağım. Çünkü bu da var ya. Yani kahvaltılarda da... Ay Büşra gel bana da gelsene Büşra. Kahvaltı sunum yapayım sana hadi.
Amacı ne biliyor musun? Bir tek beni çağırmak.
<laughs> Evet. <laughs> Nasıl bak.
Hep benle ilgili planlar yapıyor.
Bak nasıl nasıl <laughs> havalandı.
<laughs> Nasıl havalara girdi.
Nasıl havalara girdi. Neyse biz bakmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım bugünkü videomu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.